Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Etiket Tofaş'ı devam ediyoruz. Burada yeni kasa transitimiz var. Bildiğiniz üzere oyuna güncelleme geldi yeni. Bir tane transitimiz geldi. Kasalı transit şöyle. Almadım. Siz alırsınız diye düşünüyorum. Zaten almışsınızdır çoktan. Evet. Bugün transit süreceğiz. Transitimiz bu şekilde. Cama film yapmıştım ama film yapınca kötü gözüküyor. Ee, arkadaki şeye hayvan koyacak şeye almadım. Çünkü böyle hem hayvan taşıyabiliyoruz hem de sebze falan taşıyabiliyoruz. Şey, kargomuz var. Ford kargo. Bunu böyle modifiye etmiştim. Bildiğiniz üzere telefonu format attım. Şöyle bunu modifiye edelim. Bugün transit süreceğiz. Yeni başlayanlar için transit çok güzel para veriyor. O yüzden transit sürmeye karar verdim. Şöyle şunu mu taksak? Burada Aras maras falan yazacak. İşte bunu takalım. Şöyle birazcık modifiye ettik ama sıkıntı olmaz diye düşünüyorum. Ve bunda yanak yok. Bunda var. Bunda yanak yok. Şöyle şunu takalım. Ön tampon. O ve Scania V sekiz bir şey var. Şunu takalım. Karlık. Nasıl? Ha bu şey tamam. Ee, ön far. Farlar bunu yapıyordu. Panjur değiştirirsek böyle oluyor. Tır falan yazıyor ama böyle daha yakışıklı bence. Şuradan kaput. Abi biz kaput değiştiriyoruz da. Neresi değişiyor kaputun? Tam anlamış değilim. Neyse bir şey olmaz. Şöyle hem çekici hem kamyon. Ön anten. Ha, o içeri yapıyordu, tamam. Şapka. Satın al. Aksesuar satın aldık mı? Ha, ekstra yokmuş zaten. Şöyle bir modifiyemiz var. Bunu da böyle yaptık. Güzel oldu. Şimdi ise şeye geçelim. Transite. Baksana paraya. Transit sürünce böyle oluyor. Şöyle.
Şu da var. Bu transit de iyi aslında. Bu da iyi. Ama en iyi transit bu ya. Bir de bu yakışıklı biraz. Şöyle. Modifiyeden.
Aa kötü.
Ne diyorsun Sarp ya?
Aa kötü acıdı.
Ya Sarp ne diyorsun? Sus. Arka tampondan şöyle yapmadım bilerek. Çünkü bunu yaparsam sadece dana taşırım. Ama böyle de birazcık yakışıklı olmadı mı? Neyse böyle sürelim bugün. Jantlar, yan camlar deyince bir şey olmuyor. Ne oluyor ya? Alalım ne olacak? Şöyle Aras falan yazıyor. Evet şimdi başlayalım. Ha, single'ın şeyi yokmuş, bileti yokmuş. Hemen bilet alayım, geleyim. Evet arkadaşlar, malların yanındayız. Şöyle etrafımızda sadece mal sarabileceğiz. Herhalde. Şöyle malımızı alalım. Uf. Ana yine telif yiyeceğiz gibi bir şey. Ben iki dakika durdurayım öyle.
Ne oldu?
Arkadaşlar malımızı sardık. Möylüyorlar. Sesimizi kısalım. Rahatsız etmesin. Bir de ses kalitesi güzel çıksın. Şöyle yola başladık. Şöyle transitimiz güzel. Çok da seri. Şöyle şuraya hedef alırsınız sevinirim. Bayağı bir seri transitimiz var. beş altı. Devir düşük, sadece yüz onda kadranı sıfırlıyor. Kadranlarda sıkıntı var. Diğer türlü transitimiz çok güzel. Bir de direksiyonu sola doğru azıcık yamuk da takla atıyoruz arkadaşlar. Böyle usta şoförlüğümle durdurduk aracı. Şöyle. Arkadaşlar bir önceki etiket Tofaş videosunu izlemediyseniz bunu izledikten sonra gidebilirsiniz. Diğer de, diğerinde hataları konuşmuştuk. Bir sürü hata vardı ama ondan sonra güncelleme geldi. Araba gelmiş. Bir de artık bir yazı yazınca tüm arabalarda yazılmıyor ya da plaka yapınca hepsinin ayrı bir yazısı var. Güzel olmuş. O açıdan iyi. Şöyle. Siz nasılsınız? Ne yapıyorsunuz?
Sadece transit süreceğiz. Bir de birazdan o kasayı değiştiririz. İlk açılıştaki gibi yaparız. Burada çok saklıyor ya transit. Daha şeye geçeceğiz. Köy. Buradan köye geçeceğiz. Köyden e, şehir bire gideceğiz. İlk etiket Tofaş videosundaki araba sürdüğüm yere. Buradan malımızı sardık. Gidiyoruz. İlk orijinal kasasında sadece yem sarılıyordu. Sevmedim. Ben de gittim diğerini taktım. Diğerine iki şey taşınıyor. Bunda tek mal taşınıyor. Diğerinde mal da taşınıyordu. Sebze de taşınıyordu. Of. Neyse azıcık yavaş gidelim. Güzel bir transitimiz var. Yakışıklı hem de. Şöyle bir transit yanaklı manaklı jantlar güzel. Daha taşa gidiyor işte. Altına da tampon taktım beyaz. Çok güzel oldu. Normalde panjur gibi takardım da ondan yokmuş. Böyle da böyle oldu. Böyle çok yakışıklı gözüküyor ama. dört çarpı bu arada bu araç. Gerçek hayattaki Hilux gibi bir şeyler çok güzel çekiyor. Neyse içik içik. Direksiyonu da güzel yapmışlar ha. Diğer transitlere hiç bakmadım. Onlara da bakmayı düşünüyorum. Şöyle bizim malı verelim. Nasıl olsa mandıramız var, bizim mal çok. İlk baştaki para herhalde altmış altı bindi. Şimdi oyuna geçirdiğim sürede yedi yüz param var. Şimdi şunu da koyacağım. Oraya gidene kadar bin, bin lira olur. Gideceğim. Malları vereceğim.
Parasını alacağım. Oradan uzun bir yolculuktan sonra köye varacağım. Köyden de şehre varırız. Oradan sebze taşırız. Güzel bir iş olur. Köyde çerçilik yapıyorsa hem mal satıyoruz hem şey yapıyoruz. Sebze getiriyoruz. Hem kasabız hem çerçiyiz. Yem de getiriyoruz. Güzel oluyor yani. iki yüz on beşi gördük. Bu arada eğlenceli değil. Biliyorum çünkü fazla eğlenceli yapacak bir şey yok. Başka araba oyunu yok. Etiket Tofaş'ı sevdiniz diye Etiket Tofaş çekiyorum. Zaten tüm modifiyeler bin lira. Ben altmış altı tane modifiye yapabilirim şu an. Yani video başlamadan önce altmış altı tane modifiye yapabilirdim. Araçlar zaten beleş. İki tane video izliyorsun, alıyorsun. Birazdan C G alır, alırım falan. Yuvarlandık. Evet arkadaşlar. Biz, ben bunu bir çekiciyle çektireyim. Mallar maalesef öldü. Köye geçelim biz en iyisi. Hemen çekiciyle köye çektiriyorum. Arkadaşlar köye geldim. Bizim transiti yapmışlar. Hemen gidelim transitimize. Maalesef mallar öldü mandıradaki. Adam kayboluyor. İyi iyi yapmışlar şimdi. Eskisi gibi maşallah ya. Güzel güzel transit güzel. Maşallah. Çalışıyor. Şimdi burada bir yer vardı. Oradan şey malımızı saralım. Nerede?
Malı sardığımız gibi gidelim. Yerine götürelim. Neredeydi o? Tam da şu evde. Buradaki ahırda. Arkadaşlar malları sarıp gelelim biz. Arkadaşlar malları sardık zar zor. İçine samanını da attık. Dört tane mal. Bir tanesi bıza. Adam zaten konum atmış, hemen attık konumumuzu gidelim. İnşallah bu malları da öldürmeyiz. Acele etmemiz gerek çünkü hemen istedi. Birazdan Ayşe teyzenin bahçesinden bilmem kaç kasa domates alacağız. Onlara da köye götüreceğiz. Çarçak. Çarçak yapacağız, gideceğiz, parasını alacağız güzelce. Zaten malları bıraktığımız yerde o bahçenin direkt yanında. Konuştum hatta, ben ona da parasını vereceğim. Kendim de parasını kazanacağım. Malları yerine götürelim. Öldürmeden. Sonra gideceğiz bunlara bir, bir oda yem çekeceğiz bu mallara. Lavantalaları sattıktan sonra lavantalaları satacağız ya köyde. Ondan sattıktan sonra da aynı gün adamdan da yemleri alacağız. Oraya götüreceğiz. Nakliye parasını alalım. Yem götüreceğiz mallara. Maalesef uçurumun kenarından gidiyoruz.
Bizim dağın yolu, bizim mandıranın yoluna doğru gidiyoruz ama daha ben motor alacağım kendime. Tofaşım var, transitim var, tırım var. Bir motorum yok. Onu da alayım. Bu arada kardeşimle yapı kapışması yapıyoruz. Ama ama aynı yer, aynı sunucuya bağlanmıyoruz.
Gel lan artık.
O farklı, o tabletinden yapıyor. Ben telefonumdan yapıyorum. Sonra da anneme gösterip puanlattırıyoruz. En son stadyum yapıyorduk.
İlk ev
Yani ilk ev yapmıştık. Yine ben kazanmıştım her zaman gibi.
ben sen
Stadyumda da kazanacağım. Kardeşim stadyumu bitirmiş. Bu arada süre yok. Ne, ne kadar yaparsan yap. Üç gündür stadyum yapıyorum. Evet.
Oğlum ben iki gündür iki gündür
Daha bitmedi.
ben yaparım size.
Ufak ufak yerleri kaldı. Sadece. Onu da bundan sonraki videoda izlersiniz. Bu arada Car Parking çekemedik. Önceki videoda bundan sonra Car Parking videosu yayınlanacak dedik. Maalesef çekemedik. Bundan sonra çakma Minecraft gelecek. Maalesef çakmasını oynuyoruz. Ama çakmasının olmasına rağmen yapılar çakma değil.
Her şey var. Güncelleme sonrası. Her şey var.
Şöyle. Büyük transitimizle
Ben de
ve bunu koyduktan sonra söylediğim gibi Ayşe teyzenin Allah Allah kaza yapalım. Ayşe teyzenin bahçesinden gideceğiz, domates alacağız. Hem köye geri döneceğiz ya. Oradan köye, köye geri dönünce domatesleri satacağız. Bu inekleri de yem götüreceğiz. Yine o aynı ahırdan.
Mandıra. Bahçenin ah geldik, malları koyduk yere. Bu da şöyle yanlış yaptık la. Bu adam geliyormuş işte, almadık. Neyse bahçeden toplarız biz de. İki dakika bahçeden toplayın gelin. Ha nerelere gidiyorum ya, kaybettim tabii.
Evet arkadaşlar, Ayşe teyzenin bahçesinden kasaları yükledik. Köye gidiyoruz. Oradan da yem yükleyeceğiz getirdiğimiz mallar için. Yavaş yavaş dökmeden domataları. Ben bunun kilosunu üç liraya satarım. üç kilo on lira. bir kilo üç lira, üç kilo on lira. İsteyen alsın. yüz kasa çıktı bu arada. Yarısı Çanakkale domatesi, yarısı da normal domata. Herkes istediğinden alsın. İkisi de kilo üç, bir kilo üç kilo, pardon üç lira. üç kilo on lira. Dökmedik. Şükür dökmedik. Birazcık seri de araba. Bir de yüksek. Direkt ya takla atıyor ya da devriliyor. O yüzden dikkatli olmamız lazım. Kayıtta mıyız? Kayıttayız. Sırat Köprüsü gibi bir köprü.
Pür dikkat sürdüğüm için sessiz ol. Sessizlik bastı. Nasılsınız? İyi misiniz? Ben iyiyim çok şükür. Okul nasıl geçiyor? İnşallah güzel geçiyordur. Hep aynı sorular zaten. Başka hiç soru yokmuş gibi. Başka ne sohbet ederiz? Bu arada transitleri, yani bu model transitleri nasıl modifiye ettiniz? Onları fotoğraf olarak yorumlardan atabilirsiniz. Ya da benim bilmediğim özellikler, ne yapsam daha iyi olur. Öyle şey yapabilirsiniz. Bence bu etiket Tofaş'a artı haritalarda gelmesi lazım. Artık yeni har- haritalar istiyoruz. Bunlar sıkıcı, git gel git gel. Hepsi de zaten aynı. Başka haritalarda gelse daha iyi olur. Mesela reklam değildir. Ee, Şahin park etme falan. Şahin park etme diye bir oyun vardı. Tofaş Şahin sürüş ve park etme mi neydi? Bu arada tekrar söylüyorum, reklam değildir. Onda şey vardı. Akrobasi diye bir harita var. Mesela ondan gelebilir. Mesela bu oyuna Supra eklenebilir. Diğerine dediğim gibi Doblo eklenebilir ama Safran kasada. Doblo eklenirse mangal eklenebilir çayın yanına. Öyle olabilir. Beni duyuyorlar mı bilmiyorum ama benim videolarıma bakıyorlar mı? Onu da bilmiyoruz. Bence etiket Tofaş etiketli tüm videolara bak izlemeleri ya da bakmaları lazım. Çünkü hayatımda oynadığım en eğlenceli oyun bu. Hem Tofaş hem Türk hem Tofaş grafiği güzel. Multiplayer haritalar da güzel. Böyle yük taşıyabiliyorsunuz. Transit falan var. Güzel yani. Jack motor da var. Var ya, Ozlaz Türk yapımı değil de Ozlaz'ın yaptığı Car Parking'den daha keyifli ve daha güzel. İşte buraya buraya vereceğiz. Şöyle.
Bitir. Şimdi yemleri almaya gidiyoruz. O aynı yere. Aynı ahıra yemleri alacağız. A bin birin oradaydı. Evet, A bin bir. Burada. O zaman şuradan şöyle değil mi? Petrol de burada. Aynen. Burası. Buradan yemleri saralım. Yine inelim. Yemleri saralım. Gelelim. Ustam geldim ben. Arkadaşlar yemleri yükledik ama ondan sonrasını siz de biliyorsunuz diye videoyu burada kapatıyorum. Ee, Minecraft'a geçeceğim bundan sonra. Bir de o villanın nasıl yapıldığını, yapılışını falan filan da onu göstereceğim. Stadyumu yaptıktan sonra bu hafta boyunca videolar sık gelecek. Çünkü yatağa bağlı kalmak zorundayım şu an. Okula da gidemiyorum. Ameliyat olduğum için bir yere hareket edemiyorum. Canımız, canım sıkıldığı için telefona bağlanmak zorunda kaldım. E neden videolar genelde sık gelmiyor? Çünkü sık yapınca hem benim canım sıkılıyor, hem böyle ailem kısıtla, kısıtlıyor. O yüzden yani. Ve hem sizin canınız sıkılmasın hem benim canım sıkılmasın. Bir de her gün ayrı bir içerik üretmek sizin beğeneceğiniz. Yani sizin, siz Supra'yı beğeniyorsunuz kanala bakılırsa. Pavlalköy'ün Supra'sını. Bir de etiket Tofaş'ı beğeniyorsunuz. Bundan sonra öyle gideriz. Hem Supra çekeriz hem etiket Tofaş çekeriz. Arada da bir Minecraft yaparız böyle.
İzlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız.
Umarım video beğenmişsinizdir. Umarım video izlerken canınız sıkılmamıştır. İyi günler.